Diyedir kanka.
Selam YouTube, nasılsın? Umarım iyisindir. <laughs> Pedestrian Bey'le dereceli oynayacağız. <laughs> Yani <laughs> son 20 maçtır kaybediyoruz.
<laughs>
YouTube'a bir tane video atamıyoruz. <laughs> Yani Villa geldi.
Dur kanka ben. <laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Çocuklar izleyecek bu çocuklar.
Ben manuel seviyorum kardeşim ya. Kanka bence önce kayda ya.
Kanka gelsene kayda şeye biraya. Kayda mı? Tamam kayda geldim.
Önce kayıt. Niye kanka? Çünkü şey kullanacağız ya.
Kanka benim el kayda gitmedi.
Hayır ya.
Benim el kayda gitmedi kardeşim.
El kayıt diyorsun ha. Bir daha yapma. Neyse ben Thatcher alacağım şimdilik. <laughs> Sen şey alsana lan.
Ne?
Konuş. Şey. Evet hadi.
Hadi oğlum.
Hiban. <laughs>
Aha boşalır. <laughs>
Şey kızarır. <laughs> Yüzü kızarır. Şey.
Sen şey alsana kızarır. Hibana boşalır.
<laughs>
<laughs>
Sana tecavüz edeceğim. Şey var ya, devam edelim.
Sana tecavüz edeceğim kızarır.
<laughs>
<laughs>
Tecavüz çok kötü bir şeydir. Şakasını şu an yaptık. Kötü hissettim kendimi. Abi tecavüz kötü bir şey. Bu yaptığım şey benim o yapılan mime karşı bir şey tepkiydi. Ondan güldüm.
We need to locate a bomb.
Tecavüz iğrenç bir olay. Taciz iğrenç bir olay. Bunu da buradan Pedestrian Bey. Yani belirtelim tekrardan. Ama tabii.
Evet hadi kamu spotu.
Abi yok yok. Şaka tabii hoş olmayabiliyor. Bazı insanlar yanlış anlayabiliyor. Ya insanların fikrini siklediğinden değil de doğruluk payı olduğunu düşündüğümden dolayı kardeşim.
Be advised your drone has located a bomb.
Hoş bir olay değil.
Fikirlerin insanını siklediğinden olabilir kardeşim. Kayıt var lan. Lan biz kayıt engellemedik mi?
10 seconds.
Hayır abi, Miren geldik ya.
Ben kayda basmıştım.
Insertion in 5 seconds.
Neyse sıkıntı yok. Ben zaten şimdi Thatcher aldım ya.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Ben şimdi sizi götünüzü kurtaracağım.
O neydi lan? Bir şey bağırdı.
Altıma sıçtım kardeşim, onun sesidir.
Claymore going down.
Hazır mısın? Açayım bir şey.
Ben...
Of.
Oraya bakıyorum da.
You must recover the defuser.
Amına koyayım. Karşı tarafından küçük bir delik varmış ya.
Ya yapma kanka. Niye ölüp durun?
Abi delik tam şurada bak. Hemen o tarafta.
The defuser has been recovered.
Uf, hayır.
Allah kahretmesin, drone'u gördüm. Ne oldu lan?
Drone'uma C4 attı.
Tam orada kanka. Aynen. Oradan yedim bak.
Traces thermal patch.
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been secured. You have dropped the defuser.
Sikeyim.
One friendly operator remaining.
Alırsın kanka sen.
Aha.
<laughs> Önünden geçti.
Ne yapayım oğlum?
Kapıdan bakacak kanka.
On the second.
15 seconds remaining.
Ay sikeyim ya kanka.
Kanka bismillah de gir amına koyayım.
10 seconds.
<laughs>
All friendlies have been eliminated.
Nasıl bekliyor puşta bak amına koyayım.
Aa, harbiden ya. Bir kayıt indirsek mi artık? Hani çok da mantıklı değil ama olsun.
Tabii.
En azından indirelim lavuğu.
Lazım lazım. Bazen indirmek gerekiyor ya.
Bu sefer ölmemem lazım artık benim. Kanka geçtim çeşmeye. Aldım. Blackbeard'ı. El bombası aldım.
Ben de alayım.
Kanka alsan lan. Blitz alsana ama. <laughs> Beraber gidelim <laughs> kanka yan yana.
Ön arkalı dururuz kanka.
Tabii tabii. Ben diffuser ters söyleyeceğim ya kanka.
Kışlı başlı.
Tabii ben diffuser ters söyleyeceğim ya kanka. Sen de benim arkamın arkasına gideceksin. Anladın mı? Sen de beni orada <laughs> koyacaksın. Komedi.
Ben yanına geçeyim.
Varsa sis al.
Eğer boşluk varsa yanına.
Sis al. Sisin var mı?
Use your drone to locate a bomb.
Yok yok.
Your drone has found a bomb.
Sis varmış zaten bende. Blitz, Blitz.
Allah kahretmesin. Muzi var.
Kanka ne demişler?
Muzi var.
Muzi'nin muzi büyük mü Muzi'nin muzi?
Oo eyvah.
Insertion in 10 seconds.
Karşıdan bir kişi fişlenmiş kanka. Geri dönmüş ama olsun bak.
Insertion in 5 seconds.
Hadi bu round'u almamız lazım kanka. Adamlar dezavantajlı. Bu dezavantajı şu anlık kullanmamız lazım.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Kardeşim kalkanlı operatör dediğin vurduruyordur demiş. Bir laf var biliyorsun ama.
Kanka inan sikimde değil ya.
Kanka ben vurayım da kim vurdu diye gitme kardeşim. En azından kimin vurduğu belli olsun. Gel buraya. Lan
Dikkat et ha.
Close on the door. There is a yeah,
aldım. Salak seni arkalayacaktı.
on left.
Salak bu ya.
Need to reload.
Gayet iyi gayet.
Orada.
Of. Hiç sıkıntı yok.
Çok iyi yere attın. Aferin sana. O sağında.
Op 4 last operator standing.
Burası boş. <laughs> Nasıl gidiyoruz abi?
Nerede?
The defuser is no longer in your possession.
Arkanda arkanda.
Kör şu an, vur vur vur.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Bizi kapının dibinde beklemiş lan. Lavuk.
Evet. <laughs> Oğlum Blitz ya. <laughs> Bak şimdi nasıl engelleniyor.
Kanka yani ya Blitz engelleyecek ya ben engelleyeceğim. İkisinden biri. Bizim ama bence şu burada mute engellememiz lazım.
Aynen. İkisinden.
Ne diyorsun?
Evet.
Sanki.
Gel. <laughs>
Kanka cihaz alıyorum. Çeşme yapıyorum yine. Yine Blackbeard alıyorum. Kanka alsana lan Montagne. <laughs>
Blackbeard al. <laughs> Kanka Thorn seni arkalayacaktı.
Ay.
Çıktığı gibi ne olduğunu şaşırdı. Beyaz ışık gördü.
<laughs>
<laughs>
Bir daha abi mesela Blackbeard'ın şunu fark ettim. Montagne ve Blitz'e göre kardeşim kalkanla birlikte tırmanıyor abi iper. Nasıl yapıyor bilmiyorum <laughs> hani.
<laughs>
Ama çıkarken hani direkt vurulma ihtimali daha düşük oluyor Blitz'le Montagne'e göre. Yine fark ettiğim kadarıyla biraz bir esneklik var.
Harbiden mi?
Tam ipten tam çıktığın anda bir boşluğun var sadece. Diğer türlü full kalkansın abi.
Harbiden mi lan?
Zaten şey beni öldürecekti işte, öldüremedim.
Vay amına.
O yüzden. Senin 4 kill'in mi var lan?
<laughs> Tabii oğlum.
We need to locate a bomb.
Adam oynuyor yani bu oyunu.
Oğlum Blitz'te 2 kill aldım lan. Blitz'te 2 kill aldım lan. <laughs> İkisini de kör ettim. İki orospu çocuğunu.
<laughs> Abi. Abi.
Abi körken öldürmek çok zevkliymiş ya.
Kanka ben niye sürekli Blitz oynuyorum ya?
<laughs>
İbnelik desem var.
Oğlum yalnız var ya korkunç bir şey lan.
Your drone has found a bomb.
Adamları körken öldürmek hoşuma gidiyor yani düşün.
Yine üst kattalar.
Aslında engelli bir bireyin <laughs> bana karşı üstünlük kuramaması benim hoşuma gidiyor kanka. Yani şey manada bakarsan.
Kanka.
Insertion in 10 seconds.
Kanka sıkıntılı bir şey biliyorsun değil mi?
Thorn.
Çok mantıklı.
5 seconds to insertion.
Neyse. Frost var kanka.
<chuckles>
Camlarını atlarken dikkat et yani.
Eyvah.
You found a bomb.
Kanka bu Blackbeard'ın en kötü olayı bu arada.
Make your way to its location and defuse it.
Şarjör değiştirirken abi bütün vücudun gözüküyor kanka.
Abi, bir öyle bir sıkıntım var doğru.
O çok kötü.
Yine burada.
<laughs> Salak amına koyayım. <laughs> Salak. Lan yandan geldiler.
Cover the defuser.
Abi tam yanını koruyacaktım lan. Dur.
The defuser is now secure.
Kanka arkamı sana dönsem kıçımdan vuramaz değil mi beni?
Dur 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 dur. Beni kaldırdı, helal olsun. Aslan parçası be.
Burada bir yerde. Ha burada burada. Kanka burada. Bak görüyorum hala burada.
Dur.
Hayır. Bana bakıyor.
Amına koyayım.
Oğlum ölüp ölüp durmayın lan.
Yandan vurdu. İyi vurdu lavuk.
4 last operator standing.
Kanka termit alır onu adam. Kanka sen dön arkaya kur difüzunu.
Aa kaçtı.
Aha orada, tam orada.
Bende mi defuse?
Lan evet. Kanka at sesini sağa sola. Heh neyse sıkıntı yok.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Çok iyi.
Sadece durdum lan.
Kanka iyi saldırdık ya, iyi saldırdık.
Ben sadece durdum be oğlum.
Kanka fuse'u banlayalım. Ben hemen geliyorum. Bir saniye. Tamam mı? Hemen geliyorum.
Ne geldi lan bana?
Bandit verdi.
İyi o şey değil mi? Her zamanki yer.
Ha yukarısı. Bil bakalım bende ne var.
Ne var? Kayıt mı? <laughs> Hayır ya. Kayıt olmasın.
<laughs> Kayıt var.
Ya sikeyim ya.
Secure the bombs.
Neyse kanka sen şu iki alanı alırsın. Ben de eksik yerlere kapanırım ya.
Tabi oğlum. Mira yok değil mi bizde?
What the fuck?
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. 10 seconds. 5 seconds.
Kanka bir ya şu iki yüzeyi al.
Burayı alayım değil mi?
Op 4 has located a bomb.
Buraya al.
Get ready to engage.
Aynen bir de diğer şeyi al. Diğer kısmı al.
Aha.
Hani biz hep açıyorduk ya senle Ace ve Hibana'yla.
Eski günlerdeki gibi.
Aga be. Ne oluyor lan?
Lan. Bizim adam kapıdan çıktı gibi öldü. Oğlum geliyorlar ha. Oğlum buradalar. Bunlar kalkanlı operatörlerle <laughs> geliyorlar oğlum. Kanka seslerini duyuyorum ya. Giriyorlar içeri ya.
Öleceğim. Vurdular aga.
Buradalar buradalar. Ah be ne orada oldu bu nereden biliyordun be? Girdi içeride içeride. Küçük odada küçüklü odada. Oo geçen el bizde oynayan Torseviye karşıdaymış. Karşının en iyisi.
On it, it's clear. Come help me, please. It's clear. But the one guy is over here.
Amına koyayım.
Hayır.
Failed. All friendlies were eliminated.
I told you she was here.
Oğlum Kali'yi iyi oynadı orospu çocuğu ya.
Aga. De yer değiştirelim. Kaleyi indirelim. Burada bizim kaleyi indirmemiz lazım diyor aslında ilk de.
Bence de.
Neyse.
Oğlum ne bileyim ya.
Madem kaleyi indiriyoruz yer değiştirmeyelim bence.
Bence de. <clears throat>
Bu sefer ben mute alacağım ama.
Mute al. Ben kayıt alayım yine.
Ve full full içeri takılalım biraz. Ne diyorsun?
Aha, aha. İçeride sağlam savunma yaparsak çok şey olmaz. Çok açılmazsak şey yapamazlar.
Melusi, can you open some bridge? Lan şey neydi? Geçit ne demekti İngilizce amına koyayım, unuttum bak.
Hole. <laughs>
<laughs> Entry. <laughs> Entry. <laughs> Enter, enter.
Tunnel.
<laughs>
<laughs> Can you open some tunnel please?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Because I'm Turkish. We love tunnels, you know? We love paid for tunnels.
Activating jammer.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Jammer ready.
Electric Claw is on.
10 seconds.
Kanka bunların hangisini yapıyorduk ya? İkisini mi?
Ne gibi?
5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb.
O ikisini yapacaksın.
Get ready to engage.
Abi burayı ben açıyorum ya.
Setting C4.
Bende açıcı bir şey yok kardeşim. Kusura bakmayacağım.
Jammer ready to activate. Initiate.
Kanka buraya barikat kurdum.
Kardeşim.
Don't peek, don't peek. I got my ability. Don't peek, trust, bro. Trust, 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 trust. Please, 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 trust. Don't peek. What the fuck is this? Don't look in front of
Okey bir yakınlarda.
Ha, buraya da barikat kuruyorum. İnşallah ölmem. Çok iyi. Kanka o zaman sen buradaysan ben şu tarafa geçeyim mi hafiften? Bakış açımız farklı olsun.
Geç karşı. Aynen.
Tam altımıza lan. Ateş ettim de yemedi.
Kill him, kill him. Fuck.
Ah geldi.
Tam burada bak, eminim ama kanıtlayamıyorum ya.
Orada orada dikkat et.
Kanka taarruz atışı yapmamız lazım. Hafiften ateş ediyorum ben. Geçiyorum önüne. Geçtim.
Geç.
Geldi burada bana. Dikkat et.
Siktir geliyor bana doğru. Bana doğru geliyor.
Sen diğer tarafa doğru git.
Ah siktir. Kapanıp açılıyor kanka. Ah be. Abi canı minnacık. Böyle üflesen ölecek. Melusi nerede? Amına koyayım Melusi'si. Bunu arkadan bir vursa. Salak Melusi ya.
15 seconds.
Kanka dayan.
Allah'tan Glaz'ı aldım amına koyayım.
10 seconds left.
Allah'tan.
Op 4, last operator standing.
Tamam tamam sadece o kaldı. Hücum et üstüne.
Yok yok yok.
Oğlum bir şey yok bir şey yok hücum et.
Kanka oğlum haste yapmam lazım.
You're out of time.
Baksana nasıl duruyor ya yavşa. <laughs> Amına koyayım. <laughs> Ölürdüm kanka, ölürdüm.
<laughs>
Ya, normalde vururum.
Kanka V atacaktın işte.
Şu an kanka gerginlikten vuramam şu anda.
O V atamıyor ki. Heh.
O hayır, düşürüyor seni yere.
V atamaz kanka sen onu şey haliyle.
Seni yere düşürüyor.
Nasıl düşürüyor?
Tam vurduğumu düşüyor kanka yere.
Oğlum full açtığında vurabiliyor mu?
Tabi.
Montaigne.
Şey full yer ama full açık değildi kanka, yarımdı işte. Bir de nişan alıyordu bana doğru.
Ha yarımdı.
Büyük ihtimalle beni vururdu o. Yani riske atmak istemedim kanka ya. Allah'tan
Kanka alınacak risk değil.
Glaz'ı vurabildim kanka. Vallahi nasıl vurdum bilmiyorum.
Onu iyi vurmuşsun ya. Abicim bu el şey atamam. Hepinize HP vereceğim.
Çok mantıklı, çok çok güzel, çok klas bir hareket yaptın. Fedakarlıktan dolayı. Sayın Karahanlı sana nasıl lan o?
<laughs>
Sadakat takdir ediyor kardeşim. Sayın Karahanlı sadakatini takdir ediyor. Bu arada o dizide Sayın o Karahan <laughs> sadece elimin elini mi?
Elimi öp aman.
Dayı. Kanka orada Karahanlı'nın kötü olmasının tek sebebi kim biliyor musun?
<laughs> Kanka.
Aslan Bey kanka. Şeyin çocuğunu kaçırarak bütün dengeleri bozuyor.
Secure the bomb.
Gelin beleş yelek, beleş yelek, beleş yelek.
Gene abi ya. Gel gel. Yeleğe gel.
Beleş yelek ya.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Abi mute'ları koyamadık mı? Başaramadık abi.
Initiate jammer.
Oh 145 HP kardeşim.
Down to 10 seconds. 5 seconds. Op 4 has located a bomb.
Deploying jammer.
Şu götlerin bana yaptığı şey yapacağım kanka.
Ne yapacağız kanka?
Kanka atlayacağım birden üzerlerine.
Reis çıldırmış olmalı. Oğlum bir yerden geliyorlar ama anlamadım.
Geldiler geldiler. Vurdular. Atlayamadım. Sakın atlama kardeşim. Senin olduğun kapıya reinforce şey yaptın mı barikat?
Geliyor.
Kalkanlı mı lan yine? Kanka bak şu var.
Hı hı.
Dikkat et ha. Ölme bir de.
Heh, kaçacağım şey olduğunda.
Drone atacaktı, atamadı drone'u.
Ben kırdım çünkü.
Yok benim sinyal bozucuya denk geldi. Sen mi kırdın?
Yok, ben kırdım.
Allah kahretmesin. Kesin Glaz abi.
Kesin.
Şimdi dur. Torn ölsün. Saldıracağım ben.
You run, you can go, you can go, done, you can go. It's already went there.
Deploying nitro.
Kanka sen savaş onunla, beni görmedin daha.
Turn, go left. You're stuck, go, go.
İçeri girdiğinde arkasına gireceğim kanka.
Arkası kalabalık ha. İşte bu. Helalsin helalsin. Helalsin.
Kanka orada düştü cihaz. Yapın işte. Amına koyayım. Bir şeyler yapın.
<laughs> Reis gergin.
<clears throat> Ben Montaigne'i aldım, arkaladım kanka. Gerisi sizde.
Op 4 eliminated.
<laughs>
Helal lan.
Kardeşim bunlar bize Montaigne kullanabileceklerini zannettiler.
<laughs> Yemez kardeşim yemez. Takım yalnız babalar gibi ha şu an bizim takım.
Harbiden ha, baksana ben kaç kille kaçıncıyım anasını satayım.
<laughs> <laughs> Helal helal, çok iyi oyun, çok iyi oyun.
Ya şu ben normalim. Adam 6 kill, en çok kill alan adam. <laughs> Ondan bir önce.
<laughs> Allah kahretmesin abi. Güzel oyundu. Güzel oyundu. Yani burada ya herkesi ayrı ayrı tebrik edebilirim yani bence. Yani YouTube ya bu oyunda beğenmiyorsan kardeşim siktir git amına koyayım. Barbie giydirmece oyna yani. Ne alaka bilmiyorum.
Tabii oğlum, Barbie giydir.
<laughs> Ya tamam oğlum. O Barbie'nin şeyi var böyle.
Ben arada oynuyorum oğlum.
Stilettosu var pembe. <laughs> Neyse.
Ya, uy, Sonic.
Aslında fuşya bu arada da erkekler anlamaz, erkekler anlamaz diye pembe dedim.
<chuckles>
YouTube sikerim. Beğeniyorsun kardeşim. YouTube bir şey beğen. Aa Sadık şey yapmış. Neyse görüşürüz bye. Beğen ve yorum at.